Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Huobi'nin yeni Primelist'i KingdomX'i anlatacağım. Öncelikle videonun başında belirteyim. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bir tanıtımdır. Primelist bildiğiniz üzere Huobi'de yeni listelenecek olan kripto paraların borsaya çıkmadan önce yapıldığı bir ön satış platformu. Bu KingdomX ön satışı da dün duyurulmuştu. Bugün bu ön satıştan nasıl alım şansı kazanabileceğimizi anlatacağım. Ön satışa katılabilmek için öncelikle Huobi borsasına üye olmalısınız ve kimlik doğrulama işlemini tamamlamalısınız. Ardından ana sayfaya geleceksiniz ve buradan KingdomX'in Primelist sayfasını bulacaksınız. Bakın burada. Sayfanız eğer Türkçe ise görünmez. Bu kısımdan İngilizce yapacaksınız. Eğer uygulama kullanıyorsanız da Primelist yazan butona tıklayacaksınız. Buradan KingdomX'in Primelist sayfasına tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi beni KingdomX'in ön satış yani Primelist sayfası karşılıyor. Öncelikle KingdomX projesinden bahsedelim kısaca. KingdomX projesi bir play to earn projesi, yani bir oyun projesi. Oyuncular ve bahisçiler deflasyonist King's Landing protokolümüz aracılığıyla inşa edebilir, toplayabilir, para basabilir ve rekabet edebilir diyor. Buradan KingdomX token'ının bu oyunda kullanılacak bir kripto para olduğunu anlayabiliyoruz. Ön satışa iki şekilde katılabiliriz. Birincisi çekiliş ile katılabileceğimiz ön satış. Bunun için belli bir hacim şartı var. Bu hacim şartını karşıladığımız zaman çekiliş ile ön satıştan alım şansı kazanabiliyoruz. Bir diğer katılım yöntemi ise Huobi token tutarak katılabileceğimiz ön satış. Bunun da ayrıntılarına birazdan bakacağız. KingdomX token'ının toplam arzının bir milyar adet olduğunu görüyoruz. Dolaşımda altı milyon altı yüz altmış altı bin altı yüz altmış altı olacakmış. Token satış ücreti sıfır nokta on iki U S D T. Satış şekli çekiliş ve Huobi token tutarak katılabileceğimiz iki şekilde katılma şansımız var. Bu Primelist için toplam altı milyon altı yüz altmış altı bin altı yüz altmış altı token ayrılmış. Bu da toplam arzın yüzde sıfır nokta altmış altısını oluşturuyormuş. Bunların yarısı çekilişle katılacaklara, diğer yarısı ise Huobi token tutanlara ayrılmış. Satın alma değer limiti. Çekilişle katılacaksanız minimum veya maksimum bir durum yok. elli U S D T'lik alabileceksiniz. Eğer Huobi token tutarak katılacaksak da en fazla iki bin U S D T'lik alabilecekmişiz. Her ikisini de satın almak için U S D T'ye ihtiyacımız olacak. Bundan bahsedeyim. Bu sayfada ayrıyeten proje hakkında kısaca bilgiler edinebilirsiniz. Aşağı kısımda da Roadmap dediğimiz projenin yol haritası yer alıyor ve takım arka planı hakkında da kısaca bir bilgi vermiş. İlgili bağlantılar yazan kısımda da Telegram grubuna, Twitter'ına, Medium sayfasına ulaşabilirsiniz bu linklerden. Eğer çekilişle katılacaksak günlük ortalama iki yüz dolar işlem hacmi yapmamızı istiyor. Bunu tek seferde de yapabiliriz. Bize beş gün boyunca günde iki yüz dolar işlem hacmi yapmamızı istiyor. Ancak bir günde bin dolarlık bir işlem hacmi yapıp da katılma hakkı elde edebiliriz. Buradan yapmış olduğumuz hacimler yer alıyor.
Bakın ben tek seferde iki bin yetmiş üç dolarlık işlem hacmi yaptım ve iki yüz dolar işlem hacmi gerekiyordu. Yani fazlasıyla karşıladım. Siz toplam bin dolarlık işlem hacmi yapsanız yeterli olacaktır. Ön satış iki gün on sekiz saat kırk dört dakika sonra başlayacak. iki gün on sekiz saat kırk dört dakika sonra ön satışa katılım için bir buton açılacak. Orada bize soracak çekiliş ile mi katılacaksınız, Huobi token ile mi diye. Eğer çekiliş ile katılacaksak, hacim şartını yerine getirdiysek çekiliş ile katıl butonuna tıklayacağız. Ben yapmanız gereken işlemleri açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubumda duyuruyorum. Bunları kaçırmamak için oradan takip edebilirsiniz. Ben gerekli duyuruları yapacağım. Huobi token ile katılacaksanız da üç gün boyunca elinizde üç yüz Huobi token tutmanızı istiyor. Çekilişle katılacaklar elinde elli U S D T bulundursun. Çekiliş de rastgele sekiz yüz kişiye çıkacak. Yani rastgele verilen sıra numaranız ilk sekiz yüzün içindeyse alabileceksiniz. Eğer katıldıktan sonra size çıkmazsa elli U S D T'niz size geri iade edilecek. Videoda anlatacaklarım genel olarak bu kadardı. Dilerseniz açıklama kısmındaki Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Haberleri paylaştığımız Twitter hesabımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.